Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı e, Derviş Eroğlu'nun ortak basın toplantısının bir bölümünü getirdik canlı yayınla ekranlarınıza ve haber hattının bu bölümünde şimdi sosyal medya gündemine bakacağız. Her gün olduğu gibi Göksun Ünlü bizler için hazırladı sosyal medya gündeminde öne çıkanları. Göksun, bugün neler var senin gündeminde?
Merhabalar öncelikle. Ee, aslında Charlie Hebdo'nun etkileri sürüyor. En büyük etkisi de Schengen vizesi üzerine. Onun tartışmaları devam ediyor.
Evet.
Ona bakacağız öncelikle.
Hı hı. Hı hı.
Bugün biraz teknoloji, internet dünyası ağırlıklı sosyal medya gündemimiz. Ee, Facebook'tan bir haber var. BlackBerry bir fiyasko yarattı dün, ona bakacağız.
Hı hı.
Ee, David Cameron'ın bir açıklaması vardı yazışma programları ile ilgili, ona bakacağız. Bir de Dubsmash diyoruz son olarak. Yeni akım, onu inceleyeceğiz.
Evet, <laughs> evet. Selfie'den sonra dinleyelim seni.
Evet, teşekkürler. on dört Ocak Çarşamba gününün sosyal medya gündemiyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Charlie Hebdo saldırısının etkileri sürüyor. Bu etkilerden bir tanesi de Schengen vizesi üzerineydi. Schengen'le ilgili tartışmalar devam ediyor. Bununla ilgili dün bir açıklama yaptı. Marine Le Pen, Fransa'daki aşırı sağcı ulusal cephenin lideri Marine Le Pen ve Schengen vizesinin teröristler için ve silah tüccarları için bir açıklık yarattığını, onlar için bir fırsat olduğunu dile getirdi ve askıya alınması gerektiğini söyledi. Aynı saatlerde Avrupa Parlamentosu'nda konuşan İtalyan Başbakanı Mar- e, Matteo Renzi de e, Schengen vizesiyle ilgili herhangi bir kısıtlamaya gerek olmadığını söyledi. Schengen'le ilgili tartışmalar sürüyor. Sosyal medyaya da yansıyor haliyle. E, Schengen çıkmazı diye bir e, zaten e, belirsizlik var. E, sosyal medyada çok paylaşım yapılıyor onunla ilgili. Yaklaşık sekiz bin üzerinde paylaşım yapılmış. E, belirsizlik sürüyor diyelim Schengen vizesiyle ilgili. Dünyadan hemen başka bir haber aktaralım. E, İngiltere Başbakanı David Cameron e, WhatsApp, iMessage ve Snapchat gibi yazışma programlarıyla ilgili bir açıklama yaptı ve bu yazışma programlarının yasaklanması gerektiğini söyledi. Buna neden olarak da bu yazışma programlarının içeriklerinin takip edilemediğini, istihbarat servisleriyle paylaşılmadığını, kriptolu paylaşımlar olduğunu, kriptolu yazışmalar olduğunu söyledi ve bunların yasaklanması gerektiğini söyledi. Daha sonra da hatta Mayıs ayında tekrar seçilmesi halinde bu programlarını yasaklayacağını söyledi. Böyle açıklamalar yaptı. Sosyal medyada da çok tepki gördü ve çok paylaşım yarattı. Gündeme oturdu. Konuyla ilgili yaklaşık kırk bin üzerinde paylaşım yapılmış e, sosyal medyada da. Hemen dünya devi, e, sosyal medyada dünya devine Facebook'a dönelim. Facebook'ta e, kayıp çocuklarla ve istismara uğrayan çocuklarla ilgili yeni bir program geliştirdi. Programın ismi Amber Alert. Zaten Amerika'da kullanılmakta olan bir programdı. Facebook'ta bu konuyla ilgili bir e, işbirliği başlattı. E, Hedeflenen arama alanında çocuklarla ilgili bilgiler yer alıyor bu programda. E, çocukların fotoğrafları, cinsiyetleri, yaşları ve isimleri yer alacak. E, bu sayede çocukların daha e, çabuk bulunabileceğini öne sürüyorlar. Böyle bir program geliştirmiş ve sosyal medyada düştü haliyle Facebook olunca konu. E, on binin üzerinde paylaşım yapılmış bu konuyla ilgili de e, biz de gelişmeleri bekliyoruz, programla ilgili gelişmeleri.
E, hemen teknoloji devinden BlackBerry'den bir haber verelim. E, dünyaca ünlü Kanadalı teknoloji devi BlackBerry yeni bir cihaz üretti. E, BlackBerry kötü günler geçiriyordu aslında. Bu kötü günleri aşmak ve eski popülaritesine tekrar dönmek istiyordu. E, bunun için yeni bir cihaz gelişti, geliştirdi. Bunun tanıtımına başladı. Ancak burada bir fiyasko yaşandı. Şöyle bir fiyasko yaşandı. E, cihazın tanıtımını yaparken bir başka teknoloji devi Apple'dan bir cihazdan paylaşıldı. E, takipçileri e, davet etmişlerdi bu e, cihazla ilgili geri bildirim almak için ve takipçiler bunu fark etti. E, iPhone cihazından paylaşılmıştı bu ve bu büyük bir, büyük bir fiyaskoya neden oldu. E, takipçiler bununla ilgili çok fazla geri bildirimde bulundular. Bu tweet hemen silindi ancak sosyal medyadaki etkileri bitmedi, halen devam ediyor. E, teknoloji devinin bu şekilde teknik bir hata yapması çok konuşuldu. Bilinçli bir hata da olabilir. Bilinçli olarak yapıldıysa bile sonucuna ulaşmış görünüyor. elli binin üzerinde paylaşım yapılmış konuyla ilgili. Hala da etkisi sürüyor diyelim. Ve son olarak hemen internetin yeni çılgınlığı, yeni akımı Dubsmash akımından bahsedelim. İnternetin son akımı, son çılgınlığı e, selfie'ydi biliyorsunuz. Türkçe'ye de öz çekim olarak girdi. Dubsmash onun yerini almışa benziyor. Dubsmash şöyle bir uygulama. E, popüler videoların, popüler film repliklerinin üzerine e, video çekip e, insanların konuşarak videolarını oluşturduğu bir program. Bu programın YouTube'da da özel kanalı açıldı ve birçok kişi, ünlüler de dahil oldu buna son zamanlarda, son birkaç gün içerisinde. Dünyadan ve Türkiye'den birçok ünlü Dubsmash videoları çekerek internete yüklemeye başladı. Haliyle yeni bir akım oluşturdu bu ve bununla ilgili milyonlarca video paylaşıldı ve paylaşılmaya da devam ediyor. Biz de bekliyoruz bakalım Dubsmash e, selfie akımı kadar etkili olacak mı diyoruz ve bugünlük sosyal medya gündemini tamamlıyoruz. Biz yarın yine burada olacağız. Söz şimdi yeniden haber hattında Aslı Noyan'da.
Vallahi Göksun, ben de merak ediyorum çünkü biz hemen her gün sosyal medyada bugünü bir selfie karesiyle noktalıyoruz. Ama Dubsmash herhalde onu biraz daha geçecek gibi, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Evet. Bekliyoruz biz de. <laughs> Bakacağız.
Bakacağız, göreceğiz. Teşekkür ediyoruz Göksun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yarın görüşmek dileğiyle ve sayın seyirciler, haber hattı e, gündemin nabzını tutmaya devam edecek. Haber hattında kalın, haberdar olun.